Öğrencim Mutfakta kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kabak ve kemik suyundan güzel bir çorba yapacağız. Kabaklarımızı ince bir şekilde soyuyoruz. İki kabaktan yapıyoruz. İki öğrenci olduğumuz için fazla malzemeyi kullanmaya gerek yok. Evet, şu şekilde kabaklarımızı soyduk. Evet, kabaklarımızı istediğimiz boyutta doğrayabiliyoruz. Çünkü zaten blenderdan da geçeceğimiz için boyutunun pek bir önemi yok. Keyfimize göre doğrayabiliriz. Bu şekilde. Aynı şekilde ikinci kabağımızı da doğruyoruz. Tamam. Evet, kabaklarımızı bu şekilde doğradık. Şimdi yağda, kemik suyu yağında unumuzu kavurup kabaklarımızı içine atacağız. Şimdi daha önceden hazırlamış olduğumuz kemik suyumuzu kavanozlamıştık. Onu açacağım. Üzerindeki yağı tencereye aktaracağım. Şöyle koyayım da. Tamam. Üzerinde olan yağı
Çünkü sağlıklı besleniriz. Her şeyimiz doğal olmak zorunda bizim.
evet, şöyle koyuyorum. Bu kemik suyun üzerinde oluşan yağ hem yemeğe
Ben altını açayım.
çok azıcık da tereyağı ekliyorum gene tat ve lezzet vermesi açısından. Bu şekilde yağımız erisin.
Bak bakalım altını güzel açmış mıyım?
Açmışsın. Şimdi unumuzu çıkaralım.
Bir, 1,5 kaşık un koyuyoruz.
İlk önce yağımız biraz erisin. Bu kemik yağı gerçekten hem şifa deposu hem de yemeklere ayrı bir lezzet kazandırıyor.
Lezzet verir.
Evet, eriyen yağımıza 1, 1,5, 2 de olabilir. Biz iki kişiyiz. Kafama göre un koydum ve unu kavuruyorum.
Hatta biraz daha atabilirim yani. Çok olsun. Yani yaptığımız çorbaları, yemekleri konserve gibi yapıp
Göster, barbunyamızı göster.
daha sonra tüketebiliyoruz.
Bu şekilde geçen barbunya yapmıştık.
Barbunya
Paketledik böyle. Yani konserveledik.
bu şekilde ısıtıp yiyebiliyoruz. Yani tazeliğini koruyor. Hiçbir açıdan sakıncası yok. Biliyorsunuzdur zaten. Unumuzu iyice kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Sesim biraz kısık, rahatsızım. O yüzden kalın çıkıyor olabilir. Kusura bakmayın. Bu şekilde. Topak topak olmamasına dikkat edelim. Evet, elimizdeki imkanlarla yapmaya çalışıyoruz. Bir öğrenci evi. Tamam, şimdi kabaklarımızı dökeceğiz. Evet, doğramış olduğumuz kabakları tencereye aktarıyoruz. Büyük büyük doğramıştık. Hiç önemli değil. Biraz kavurduktan sonra suyunu falan ilave ettikten sonra kemik suyunu blenderdan çekeceğiz zaten. Hepsi kaybolacak. Tamam. Hemen kemik suyumuzu boşaltıyoruz. Yanın üzerine ayrıyetten su da ilave edeceğiz tabii ki.
İsteyen süt de koyabilir.
Süt de tatlandırılabilir. Evet. Bu şekilde. Evet, kemik suyumuzu ilave ettik. Aynen şu şekilde. Eriyor zaten yavaş yavaş kemik suyumuz da.
Zaten jöle kıvamında.
Evet. İlerleyen zamana doğru birazcık daha su ilave edeceğiz. Bu şekilde karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. Biraz daha su ilave edip çorbamızın üstünü kapatıyoruz. Evet, böyle böyle çorbamız kaynıyor. Gayet güzel. Kabakların birazcık daha pişmesini bekleyeceğiz. Daha sonra blender'a geçireceğiz. Yani biraz daha acele etmeye çalışıyoruz okula yetişemeyeceğimiz için.
Genelde derse geç kalırız.
O yüzden. Evet, kabaklarımız iyicene
Yemeğimiz pişiyor, kaynıyor. Hatta buhardan kamera şu an şey oldu. Biraz.
tamam, uzak tut birazcık. Şimdi blenderdan çekeceğiz arkadaşlar. Öğrenci evinde blender olur mu demeyin. Oluyor.
Olur.
Evden getirdik. Oldu. Şöyle kamerayı temizleyeyim. <laughs>
Arkadaşlar buhar olduğu için sildim kamerayı bir bezle.
Evet. Şöyle kısalım altını.
Şimdi evet.
Evet, şimdi iyice kabaklar ezilene kadar blenderdan çekiyoruz.
Eziliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde iyice kabaklarımız püre haline gelene kadar, ezilene kadar çekiyoruz. Altını biraz açalım. Blenderdan çektik. Böyle yeşil renkli, kemik sulu, şifa deposu olan bir çorbamız oldu. Tuz ve karabiber ekleyeceğiz.
Karabiber.
Karabiber bu çorbaya çok yakışır. Şöyle bir çay kaşığı yeterli. Hatta isteyen toz biber, kırmızı biber atmak isteyen atabilir. Birazcık da karabiber atıyorum. Şöyle şu kadarcık.
Evet.
Karıştırıyoruz. Evet, çorbamız hazır.
Çorbamız yiyenlere şifa olsun. Evet, şimdi az önce size gösterdiğimiz barbunyamızı ısıtacağız.
Şişeden çıkartıyoruz. İlk önce kapağını bıçakla yapamadım. Bir saniye.
Ben açayım, gel.
Açtım. Şu şekilde koyuyoruz. Yani biraz susuz yapmıştık biz ama yine su ilave edebiliriz üzerine. Bu daha çok biraz şey gibi olmuş, pilaki gibi olmuş ama gerçekten çok lezzetli oluyor. Hiçbir şekilde ne bayatlama ne tadından ödün vermiyor yani. Aynı kavanoza nasıl koyuyorsak o lezzetle açıyoruz. Biraz. Evet, soframızın son hali.
Evet. Biz şimdi soframızı hazırladık.
Yemeğimizi yiyip okulumuza gideceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı unutmayın.